Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendinizi iyi hissetmeniz için, nazardan, büyüden, muskadan korunmak için yapılacak olan bir işlemi anlatacağım. Bu işlemle üzerinizdeki bütün musibetleri, nazarı, gözü, her şeyi uzaklaştırabilirsiniz. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşın, sohbetlerimizi edelim ve işlem hakkında aldığınız bilgilerle işleme başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem büyüden ve nazardan korunmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle her türlü musibetten korunabiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendimizi düşmanlarımızdan korumak için fiili şekilde ve ruhani şekilde yapılan bir işlemdir. Bu işlemle çevrenizdekilerin size zarar vermesini, yaptığınız işlere engel olmasını ortadan kaldıracak bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşır, elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Allah'a emanet olun.